Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Geçmişi bırakmak istiyorum aslında.
Hiç yok mu? Keşke o günler geride gelse.
Ah. Ya o geçmişi bir kere yaşamak güzel. Ee, tabii ki insanın özlem duyduğu zamanlar, anlar oluyor da e, o anın kıymetini bilerek yaşamak çok daha güzel bence. Yani insan bugünkü aklıyla e, geçmişten getirdikleriyle bugünkü akla e, sahip oluyor. O yüzden hani bugünkü aklım olsaydı şunu yapardım demek istemiyorum işin açıkçası.
En çok neyi özlediniz peki?
Herkes gibi çocukluğumu özledim ama e, çok başka şartlarda başka şekilde yaşamak isterdim çocukluğumu.
Ne gibi mesela? Açar mısınız?
E, niye? E, bilmiyorum. Daha çok oynamak isterdim herhalde. Daha çok o yani sokaktan zaten gelmiyorduk da ne bileyim daha mı çok oynamak isterdik, daha mı çok gezmek isterdik?
Ee, peki şimdiki çocuklarla sizin döneminizdeki çocukluğun farkı nedir?
Ee, benim akşam ezanı okununcaya kadar annemden izin vardı. Yani ezanı duydun evdesin diyordu annem. Ben kendi çocuğumu kapının önüne çıkartamadım.
Neden?
Yani çünkü e, şartlar çok farklıydı. Yani biz hepimiz sokaktaydık. Hepimiz sokakta oynuyorduk. Yani bir tek ben sokakta oynamıyordum. Hepimiz hani kızlar bir tarafta, erkekler bir tarafta, bazen beraber. Yani biz hepimiz sokakta oynuyorduk. Ama benim çocuğumun çocukluğunda ise herkesin evinde bilgisayar vardı. Herkes kendi evindeydi ya da e, kreşteydi, anaokulundaydı. Benim çocuğum da bu şekilde büyüdü.
Ee, teknoloji ne gibi zararlar verdi peki?
Yani şöyle söyleyeyim, hani oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor. Biz okuyu okumayı hani böyle e, akademik okumak zannediyoruz. Oysa o hemen açıklıyor. Diyor ki Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor. Biz Yaradan Rabbi çıkardık, oku diyoruz. Ama benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Okuduğumuzun da hayrı yok.
Denerim konuşmayı abi.
Görüntünüzü yayınlayabilir miyiz?
Sıkıntı yok.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisi?
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti.
Osmanlı Türkiye giriyor muydu la?
Göktürk mü acaba? Göktürk Büyük Hun Devleti de olabilir.
Selçuklu mu? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Benim de genel kültürüm çok iyi değil.
Vallahi benim, benim de çok kötü.
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Türklerin kullandığı alfabe. <laughs> Bizim Türk alfabesi değil mi oğlum işte A, B, C. O Latin alfabesi değil mi? Yok kanka hiç bilmiyorum.
Peki ilk düzenli ordu hangi hükümdar döneminde olmuştu?
Gel lan buraya. İlk düzenli ordu. Ha senin tarihin hiç yok mu ya?
Hangi hükümdar?
Genel kültür. Hangi hükümdar?
Cengiz Han mı?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Yok kanka bilmiyorum inan. Günlük sorularım. Bak genel kültürüm çok kötü ona göre.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Dinden sor.
Tir Dur Türkiye Cumhuriyeti'nin bir saniye.
İsmet İnönü.
İsmet İnönü aynen. Atatürk'ün emanetlerini alan İsmet İnönü. Aynen.
Osmanlı'nın ikinci cum şey padişahı hangisidir?
Osmanlı'nın.
Osman Bey.
İkinci padişah.
Osman Bey'den sonra kim var?
Kanka Osman Bey'den sonra kim var? Osmanlı'nın birinci padişahı Osman Bey mi?
Aynen.
Bilmiyorum.
Birincisi Osman Bey, evet. İkincisi?
Bunlar hani ikinci Murat falan. <laughs> Bunlarda şey var ya, ikinci Murat, ikinci Osman mı? <laughs> Öyle bir şey var mı lan? Birinci Murat, ikinci Murat.
Peki, teşekkür ederim. Dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Azrail, Cebrail, Mikail, bir de İsrafil.
Peki Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
Ee, dört yüz yetmiş bir miydi şey? Oğlum hafızam o kadar karışık ki kanka yani hatırlayamıyorum valla. beş yüz yetmiş bir.
Kaç yılında vefat etmiştir?
Vallahi onu hatırlayamıyorum ya.
Peki en uzun sure hangi suredir?
Yasin miydi? Bakara ya da Yasin. <laughs> İkisinden biri galiba.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Bakayım yani.
Birbirinden şey anlaşmak.
Anlaşması.
Peki e, eşinizden şikayetçi olduğunuz bir konu var mı?
Sevgi, saygı.
Keşke şu huyu da olmazsa dediğiniz bir.
Yok öyle bir şey yok. Hepsi güzel maşallah.
Sizin? Keşke şu huyu olmasa dediğiniz bir huyunuz var mı?
Benim de öyle. Var, bazen oluyor, olmaz
Ne gibi
Vardı canım herkes.
olur mu?
mesela?
Yok, her sinirli.
İnatçılık mı, sinirli mi?
<laughs>
Sizin var mı?
Yok aynı yani.
Peki birer anne baba olarak yeni evlenecek gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Birbirlerini iyi tanımaları, birbirlerine şey, sevgi ve şefkatle karşılaşması. Anlatabildim mi? De Allah devamını ettirsin yani. Başka bir şey diyemem yani. Ne diyeyim?
Ben de aynısını söylüyorum.
Son olarak ne söylemek isterdiniz eşinize?
Eşime mi? Mutluluğumuzu daim etsin.
Aynen.
Evli misiniz?
Evliydim, ayrıldım.
Size göre mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu evlilik sevgiden, saygıdan geçer. Saygı sevgi olmayan yerde evlilik mutluluk olmaz.
Sizler tekrar evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Bu şartlarda düşünmüyorum kardeşim.
Hangi şartlar olursa evlenirsiniz?
Düşünmüyorum. Ya şart diye bir şey kalmadı ki artık hayatta. TikTok çıktı.
Size, size göre yok.
Sosyal medya çıktı. Şu an millet hep TikTok'ta. Yani ben konuşmak istiyorum da konuşayım mı bazı şeyler? Konuşayım iyice. Bir TikTok çıktı. Evli bayanlar bile şu an TikTok'ta yani yuvasını dağıtıyor. Başkalarıyla konuşuyor. Ya bunlara karşı gelmesi lazım bazı konularda. Engellenmesi lazım.
Yani böyle giderse hiç iyi, hiç iyi yola gitmiyoruz. Yani devletimiz bazı şeyler yapması lazım artık. Gereken düzenlemeler lazım.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Ee, şöyle söyleyeyim, geçmişe dair mesela yetmiş beş seksenlerde sevgi, saygı, yani içtenlik, samimiyetlik, onlara özlem duyuyoruz.
Şu anda bu ortam kayboldu mu size göre?
Çok, yüzde yüz diyebilirim, gerçekten çok kayboldu.
Neden kayboldu peki?
Sev- Şöyle diyeyim, e, herhalde telefondan sonra kayboldu. Yani teknolojik sebeplerden dolayı olabilir.
Ne gibi bir zarar olduğunu düşünüyorsunuz teknolojinin peki bu duruma?
Ee, şöyle söyleyeyim, herhalde özenti oluyor. Özenti oluyor. Özentiden sonra herhalde insanlar değişiyor. Onun gibi bir şey galiba. Yani sevgi, saygı bitti yani gerçekten bitti.
Evet, Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Türkçe. Türk dili var ha. Yok.
Peki Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti kimdir?
Türkiye.
İlk, ilk devlet.
Osmanlı.
Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı son kongre hangisidir?
Sivas Kongresi.
Atatürk'ün katıldığı e, genel bütün kongreleri sayabilir misiniz?
Sivas Kongresi var. Ondan sonra Erzurum var. Ondan sonra Lozan var galiba. Bu kadar.
Peki sekiz yıla seksen yıllık iz sığdıran padişah kimdir?
Yavuz Sultan Selim.
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet, çok severim ya.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Müslüm Gürses.
Peki en sevdiği parça, en sevdiğiniz parçası?
Haberimiz yok.
Söyler misin bize onu?
Tabii olur. Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ümitle yüz yüze geldik aynada. Yanlış yol seçmişiz, haberimiz yok.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
De çocukluğum.
Neden en çok çocukluğunuzu özlediniz?
Çünkü çocukluğum daha yani ve güzeldi yani. Böyle kalabalık değildi, sakindi. Ben doğup büyüme yani Kayseriliyim. Ne bileyim çok güzeldi yani. Çocukluğumuz güzeldi yavrum. Şimdi insanlara güven de kalmadı. İtimat da yok. Hiçbir şey yok yani şu anda. Onun için yani çocukluk ve eskinin yani insanları şimdiki gençlere bakarak çok çok iyilerdi yani.
Ne farkı vardı ki peki sizin döneminizle şimdiki gençliğin ne farkı vardı?
Dürüstlük vardı. Doğruluk vardı. Şimdiki gençlerde bir hırs var yani. Ve siz de ve biliyorsunuz. Bir an önce parayı ve bulup köşeyi ve dönmek istiyorlar. O da olacak bir şey değil, değil mi? Yani
Bu ortam nasıl düzelir size göre peki size?
bu ortam mı? Bu ortamın düzelmesi çok zor be yavrum. Çok zor. Çünkü yabancı çoğaldı Türkiye'mizde, ne bileyim her